Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu Ramazan ayındaki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Ramazan ayındaki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, çok faydalarından bir faydası şudur ki, nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle de telakki eder ve öyle de kabul eder. Hatta mefhum, yani gerçekte olmadığı halde varsayılan bir rububiyet, Rablik ve keyfe maşa, istediği gibi hareketi fıtri olarak arzu eder. Hassiz nimetlerle terbiye olduğunu düşünmek istemiyor. Hassiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususen dünyada servet ve iktidarı da varsa, kuvvette varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise, bütün bütün gasibane gasp ederek hırsızcasına nimeti ilahiyeyi, Allah'ın nimetlerini hayvan gibi yutar. İşte Ramazan ayında en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, kendisi sahip değil, memluktur, köledir. Hür değil, hür değil, kuldur. Emrolunmazsa, emrolunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mefhum rububiyeti kırılır. Yani gerçek olmayan idare edicilik, terbiye edicilik, besleyicilik, egemenlik gibi vesaire iddiaları kırılır, ubudiyeti takınır. Hakiki kulluğunu anlar ve ibadete yönelir ve hakiki vazifesi olan şükre girer. Hakiki vazifesi olan şükre girer. Evet, Ramazan ayının orucu nefsin teshibi ahlakına, ahlakın güzelleşmesine ve serkeşane başıboş mu- muamelelerden vazgeçmesi cihetine baktığı noktalar, noktasındaki çok hikmetlerinden faydalandan birisi şudur ki, nefsi insaniye, insan nefsi gafletle kendini unutur.
Mahiyetindeki hassiz acizliği, nihayetsiz fakirliği, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Göremez ve görmek istemez. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz, yokluğa maruz ve musibetlere hedef olduğunu ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Adeta polattan, çelikten bir vücudu var gibi layemutane, ölmeyecekmişçesine ebedi tahayyül eder gibi, hayal eder gibi dünyaya saldırır. Tekrar edelim. Adeta polattan, çelikten bir vücudu var gibi layemutane, ölmeyecekmişçesine kendini ebedi tahayyül eder gibi, hayal eder gibi dünyaya saldırır. Şiddet bir hırs, şiddetli bir hırs ve tamahla ve şiddetli alaka ve muhabbetle dünyaya atılır. Bakın, dünyaya atılmayın demiyor. Şiddetli bir hırs ve tamahla ve şiddetli alaka ve muhabbetle dünyaya atılır diyor. Şiddet kelimesi burada anahtar kelime. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini kemal şefkatle, mükemmel bir şefkatle terbiye eden Halikini unutur, yaratıcısını unutur. Hem neticeyi hayatını, hayatının neticesini ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez. Uhrevi hayatını, ahiret hayatını düşünmez. Ahlak-ı seyyiye içinde, kötü ahlak içinde yuvarlanır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere, inatçılara acizliğini, zayıflığını ve fakirliğini hissettirir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere, en mütemerritlere, inatçılara acizliğini, zayıflığını ve fakirliğini hissettiriyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor, midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne, ne derece çürük olduğunu hatır, hatırlıyor. Ne derecede merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder, anlar.
Nefsin firavunluğunu bırakıp tam bir acizlik ve fakirlik ile dergâh-ı ilahiyeye, Allah'ın huzuruna sığınmaya bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle, manevi bir şükür eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer kalp, eğer gaflet kalbini boğmamışsa, tabi buradaki şartta bir şart var. Eğer gaflet kalbini boğmamışsa. Hülasa Ramazan ayının orucu, Ramazan ayının orucu doğrudan doğruya nefsin mefhum, gerçek olmayan rububiyetini, Rabliğini kırmak ve acizliğini göstermekle ubudiyetini bildirmek, yani kulluğunu bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, tekrar edelim, Ramazan ayının orucu doğrudan doğruya nefsin mefhum, gerçek olmayan rububiyetini kırmak ve acizliğini göstermekle ubudiyetini, yani kulluğunu bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, faydalarından bir faydası şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Kendi Rablik istiyor. Ne kadar azaplar çektir, çektirilse o damar onda kalır. Ne kadar azaplar çektirilse, çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damar kırılır. İşte Ramazan ayındaki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Acizliğini, zayıflığını ve fakirliğini gösterir ve kul olduğunu bildirir. Hadisin rivayetinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki, hadisin rivayetinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki, ben neyim, sen nesin? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş, ene ene, ente ente. Ben benim, sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap vermiş, yani aç bırakmış. Yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş, ente Rabbi Rahim, ente Rabbi Rahim ve ene abdükel acz.
Yani sen benim Rabbi Rahimimsin ve ben ise senin aciz bir kulunum. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.